Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle beceri temelli soruları çözeceğiz. İlk sorumuzda özel bir tartı tasarlanmış. Bu tartının göstergesi sol kefeye koyulan cismin kütlesinden sağ kefeye koyulan cismin kütlesi çıkarılarak elde edilen sonucu göstermekteymiş. İlk olarak Deniz sol kefeye küp, sağ kefeye top koyduğunda küp eksi top eksi 3'ü. İkinci durumda da sol kefeye top, sağ kefeye yıldız koyulduğunda gösterge 8'i gösteriyormuş. Yani top eksi yıldız 8. Buradan anlayacağımız küpün toptan 3 kilogram hafif olduğu, topun ise yıldızdan 8 kilogram ağır olduğudur. Bu durumda top her ikisinde de ortak olduğu için küple yıldız arasında ilişki kurabiliriz. Buradan anlayacağımız küpün yıldızdan 5 kilogram daha ağır olduğu. Sorunun sonuna baktığımızda sol kefeye yıldız, sağ kefeye küp konulduğunda yıldız eksi küp işleminin sonucu soruluyor. Küp yıldızdan 5 kilogram ağır olduğu için yıldız eksi küp işleminin sonucu da eksi 5 olarak bulunur. Cevap B seçeneğidir. İkinci sorumuza geçtiğimizde iki tane kutu ve kutunun içerisinde toplarımız var. Aynur öğretmen Kerem ve Deniz'den iki kutudan farklı birer top alıp bu toplar üzerinde yazan tam sayıları çarpmalarını, buldukları sonucu da tahtaya çizdiği eş bölmelere ayrılmış sayı doğrusunda işaretlemelerini istemekte. Kerem ve Deniz'in sayı doğrusunda işaretleyeceği iki nokta arası uzaklık en çok kaç santimetredir diye sorulur. Aradaki mesafenin fazla olması için sayıların birinin büyük, diğerinin ise olabildiğince küçük seçilmesi gerekiyor. Bu durumda birinci sonucumuzu pozitif, ikinci sonucumuzu da negatif olacak şekilde ayarlayabiliriz. Kerem'in seçtiği toplar artı 8 ve artı 9 olsun. Bu durumda 8 ve 9'u seçtiğimize göre 8 çarpı 9'dan çarpım sonucumuz 72 çıkacaktır. İşaretleyelim. Deniz'in seçtiği toplarsa geriye kalanlardan bakacağız. Artı 7 ve eksi 8 seçersek 7 çarpı eksi 8'den eksi 56 çıkacaktır. Bunu da işaretleyelim. Bu durumda ikisinin seçtikleri toplar arasında sayılar arasındaki uzaklık 128 birimdir. Bize şöyle bir bilgi vermiş. Ardışık iki tam sayıya karşılık gelen çizgiler arası uzaklık 2 santimetredir bilgimiz var. Bu durumda her çizginin arası 2 santimetre olduğuna göre 128 çarpı 2'den 256 santimetre olarak cevabı buluruz. Cevap D seçeneği.
Üçüncü sorumuzda kırmızı bir bilye ve mavi bilyeler. Kırmızı bilye mavi bilyelerden birine atış yapılacak ve bulduğumuz sayıların çarpmamızı istiyor. Bulunan sonuç ile diğer 4 mavi bilyenin üzerinde yazan tam sayıların toplamı kadar da puan alınacakmış. Bizden istenilen alabileceği puan en çok kaçtır şeklinde. Bu durumda bulabileceğimiz sonucun en büyük çıkması için bir kere buradaki negatif sayıdan kurtulmamız gerekiyor. O halde eksi 3 yazan kırmızı topu eksi 5 yazan mavi topla çarptırırsak eksi 3 çarpı eksi 5'ten artı 15 yapacaktır. Bunun üzerine de geriye kalan mavi topların üzerinde yazan sayıları ekleyeceğiz. Eksi 1, eksi 4, artı 3 ve eksi 2. Buradaki toplamımız da 11 yaptığına göre alabileceği puan en çok 11'dir. Cevap B seçeneği. Sıradaki oyunumuzda yine bir kartlar var. Kartların üzerinde tam sayılar yazılmış ve kartlar ters çevrilmiş. Aslı'dan kartlardan rastgele ikisini çevirip bu kartlarda yazan tam sayıları çarpması, Kerem'den ise Aslı'nın çevirmediği kartlardan rastgele ikisini çevirip bu kartlarda yazan tam sayıları toplaması isteniyor. Buna göre Kerem ve Aslı'nın buldukları sayıların toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. Toplamın en az olması için bulunacak sayıların da en az olması gerekiyor. Bu durumda Aslı'nın ilk baştaki tercihleri çarpma yapacağı için biri negatif, biri pozitif olacak şekilde seçelim. Eksi 6 ve artı 3'ü tercih edelim. Eksi 6 ile 3'ü çarptığında bulacağı sonuç eksi 18'dir. Kerem'in ise Aslı'nın çevirmediği kartlardan iki tanesini seçmesi isteniyor ve bunları toplaması isteniyor. O halde eksi 5 ve eksi 4 kartlarını seçelim. Bunları toplarsak da eksi 5 artı eksi 4'ten toplam sonucumuz eksi 9 çıkacaktır. Aslı ve Kerem'in buldukları sayıların toplamı en az kaçtır diye sorulur. Eksi 18 Aslı'nın sonucu, eksi 9 Kerem'in sonucu, toplamları ise eksi 27 yapacaktır. Cevap B seçeneğidir. Sıradaki sorumuzda iki farklı kutu ve kutuların içerisinde üzerinde tam sayıların yazılı olduğu toplar var.
Kutulardaki toplar üzerinde yazan tam sayıların toplamlarının birbirine eşit olabilmesi için birinci kutudaki 6 top arasından bir top alınıp ikinci kutudaki 5 topun arasına atılıyor. Bu topun üzerinde yazan tam sayı kaçtır diye sorulur. Bu durumda ilk olarak kutulardaki ilk durumda var olan sayıları toplayarak başlayalım. Birinci kutumuz için eksi 3, artı 8, artı 7, artı 2, artı eksi 1 ve artı eksi 5. Toplamımız artı 8 çıkacak. İkinci kutumuzda da 9, eksi 6, 1, eksi 4 ve artı 4 bulduk. Toplamımız ise artı 4 yapacaktır. Bu durumda ilk kutudaki sayıların toplamı 8, ikinci kutudaki sayıların toplamı da 4 olduğuna göre buradan alacağımız bir topu diğer tarafa attığımızda toplamlarının eşit olmasını istiyorum. Aralarındaki farkın 4 olduğunu görüyoruz. Bunu da paylaştırırsak o halde bunun 2 azalıp diğerinin 2 artması gerekiyor. O halde 2 yazan topu diğer tarafa gönderirsek buradaki sonuç 2 azalacağı için artık yeni toplamım 6, buradaki toplamım da 2 artacağı için yeni durumda 6 olacaktır. Yani birbirlerine eşit olacaktır. O halde almamız gereken top 2 yazan toptur. Cevap D seçeneğidir. 3 tane küme tasarlanmış yeni sorumuzda. ABC kümelerinin elemanlarından birer tane seçilip aşağıdaki sayı doğrusuna yerleştiriliyor. Sayı doğrusunda B kümesinden seçilen eleman A kümesinden seçilen elemanın solunda, B A'nın solunda, yine B kümesinden seçilen eleman C kümesinden seçilen elemanın sağında kalıyor. Demek ki sıralamamızın C, B, A şeklinde olması gerekiyor. Bu durumda C'den seçeceğimiz sayının en küçük, A'dan seçilecek sayının da en büyük olması şartı var. Bu durumda B'den seçilecek sayı da C ile A'nın arasında kalacaktır. C kümesine baktığımızda seçebileceğimiz en küçük sayının eksi 9 olduğunu görüyoruz. A kümesine baktığımızda da seçebileceğimiz en büyük sayının artı 4 olduğunu görüyoruz. Demek ki B'den seçeceğimiz eleman eksi 9 ile artı 4 arasında bir sayı olmalı. Seçeneklerimize baktığımızda eksi 9 ile artı 4 arasında olan sayımızın eksi 7 olduğunu buluruz. Bizden istenilen ABC kümelerinden seçilen tam sayıların toplamı kaçtır? Toplayalım. A'daki sayımız 4, B'deki sayımız eksi 7 ve C'deki sayımız eksi 9 olduğuna göre toplam sonucumuz eksi 12 olarak bulunur. Cevap C seçeneğidir.
Diğer bir sorumuzda bir örnek verilmiş. Buradaki örneğimize göre bu rakamların buradaki tabloda yerleştirilmesi gerekiyor. Öncelikle ilk hanede yazan sayı 1 ise sayının negatif olduğu, eğer 0 ise pozitif olduğu bilgisi var. 8 saniyeli kodun en solundaki hanede yazan rakam 1 ise sıcaklık değerinin işareti eksi, 0 ise artı olduğu anlaşılıyor. Geri kalan sayılar da bu boşluklara yerleştirildiği zaman bulacağımız sonuç ayarlanması gereken sıcaklık değeridir. Buna göre hava deposunun sıcaklığını eksi 26 dereceye ayarlamak istiyorsak bir kere eksi olması için kodumuzun 1 ile başlaması gerekiyor. O halde 0 ile başlayan kodlar bizim cevabımız olamaz. A ve C seçenekleri elendi. Geriye kalan iki seçeneği deneyerek bulacağız. İlk başta verdiği bir kodu sayının eksi olduğunu gösteriyor. Her iki durumda da 1 ile başlaması sonucun eksi olduğunu gösteriyor. Geri kalan sayıları bu boşluklara yerleştirildiği zaman 0 çarpı 2 üzeri 6 artı 0 çarpı 2 üzeri 5 artı 1 çarpı 2 üzeri 4 artı 1 çarpı 2 üzeri 3 artı 0 çarpı 2 üzeri 2 artı 1 çarpı 2 üzeri 1 ve artı 0 çarpı 1 şeklindedir. İşlemlerin sonuçlarını hesaplarsak 0 çarpı 2 üzeri 6'nın 0, 0 çarpı 2 üzeri 5'in 0, 1 çarpı 2 üzeri 4'ün 16, 1 çarpı 2 üzeri 3'ün 8, 0 çarpı 2 üzeri 2'nin 0, 1 çarpı 2'nin 2 ve 0 çarpı 1'in 0 olduğunu görüyoruz. Bu durumdaki toplamımız 16 artı 8 artı 2'den 26 derecedir. Kodumuz da 1 ile başladığı için eksi 26 derece ayarlanacak sıcaklıktır. Demek ki cevap B seçeneğiymiş. Sıradaki sorumuzda iki cam levha ve üzerine yazan üslü sayılar görüyoruz. Birinci cam levhadaki üslü ifadelerden değeri 1'e eşit olanların bulunduğu dilimler kırmızıya boyanacakmış. Değeri 1'e eşit olanları bulursak eksi 1'in karesi kırmızıya boyanacak, 1 üzeri 20 kırmızıya boyanacak ve 1'in karesi kırmızıya boyanacaktır. Bunların dışındaki dilimler boyanmadan bırakılacak. İkinci cam levhaya geçtiğimizde de değeri eksi 1'e eşit olanları beyaza boyayacağız.
Eksi 1 üzeri 5 eksi 1'dir, beyaz boyanacaktır. Eksi 1 üzeri 7 eksi 1'dir, beyaz boyanacaktır. Ve eksi 1 üzeri 20 yine beyaz boyanacaktır. Dediği gibi bunun dışında kalan kısımlar boyanmadan bırakılacak. Üst üste gelen kısımlarsa, kırmızı ve beyazın üst üste geldiği kısımlarsa pembe rengi gösterecekmiş. O halde buraya baktığımızda bu bölüm ve bu bölümün üst üste geldiğini, yani pembe olduğunu, aynı şekilde karşısındaki burası ve bu bölümün de üst üste geldiğini, yani pembe olduğunu söyleyebiliriz. Diğer durumlarda burası yalnızca kırmızı ve burası da yalnızca beyaz boyanacaktır. O halde üst üste gelen yerler çapraz olacak şekilde ayarlanmıştır. Seçenekleri incelediğimizde sadece çapraz olan kısmın buradaki C seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Yine bir oyunumuz var sırada. Bir tanımla başlamış. Negatif bir tam sayının tek kuvvetlerinin değeri negatif, çift kuvvetlerinin değeri ise pozitiftir tanımıyla başlanmış. Birinci tablodaki değerler taban, ikinci tablodaki değerler ise üst olarak ayarlanacak. Tabandaki bütün sayıların negatif olduğunu, üstteki sayıların ise bazılarının tek, bazılarının çift olduğunu görüyoruz. Esma ile kardeşi bir bilgisayar oyunu oynuyor. Oyundaki kurala göre yeşil tuşa basıldığında bilgisayar tablolarda verilen sayılardan her defasında farklı bir tanesini seçerek birinci tablodan seçtiği sayıyı taban, ikinci tablodan seçtiği sayıyı da kuvvet olacak şekilde birer üslü ifade yazıyor. Yazılan üslü ifadenin değeri pozitif ise tuşa basan oyuncuya artı 3 puan, negatif ise eksi 1 puan verilecekmiş. Oyuna ilk olarak Esma başlamış, 4 defa tuşa basmış ve toplam 4 puan almış. O halde Esma'nın 4 puan alması için gelmesi gereken sonuçları inceleyelim. 4 puan alması demek, eğer pozitif çıkıyorsa artı 3, negatif çıkıyorsa eksi 1 vereceksek 2 tane artı 3, 2 tane de eksi 1 almasıyla mümkündür. 3, 3 daha 6, eksi 1 daha 5, eksi 1 daha 4 puan yapar. Bu sıralamada 4 puan alabilir Esma. O halde sonucun artı 3 çıkması için tabanımız hep negatif olduğundan üstü çift sayı olması gerekiyor. O halde 2 tane pozitif sonucum 2 tane çift kuvvete ihtiyacım olduğunu gösterir. Bu durumda çift sayılardan 2 tanesini, herhangi 2 tanesini kullandığımı söyleyebilirim. 2 tane tabanı, herhangi iki tabanı ve 2 tane de çift kuvveti kullandım.
Geriye kalan eksi 1 puanlar için de üstün tek sayı olması gerekiyor. Bu durumda 2 tane taban, herhangi iki taban ve 2 tane de tek sayı üst kullandım. Esma'nın kullandığı bunlar olduğuna göre en azından 2 tane çift, 2 tane de tek kuvvetin kullanıldığını söyleyebiliriz. Kardeşi için şimdi bir durumu inceleyeceğiz. Kardeşinin aldığı puan en az kaçtır diye soruyor. Şimdi kardeşinin puan alma durumu için yine tabanın negatif olduğunu ama üst için 1, 2, 3 tane tek sayı ve 2 tane çift sayımız kaldığını söyleyebiliriz. Eğer kardeş 4 defa oynayacaksa bu oyunu bir kere 3 tane teki kullanmak zorundayız. Eğer 3 tane tek kuvveti kullandıysa her birinde sonuç negatif çıkacağı için eksi 1 puan, yani toplamda eksi 3 puan. Zorunlu olarak tek sayısı kalmadığı için, çünkü hepsini kullandık az önce, son atacağı işlemi de çift sayı olarak kullanmak zorunda olacaktır. O halde buradan alacağı sonuç da pozitif olacağı için artı 3 puandır. O halde kardeşin alacağı puansa toplamda 0 puandır. Demek ki kardeşin alacağı puan en az 0 olacaktır. Son sorumuza geldiğimizde yine tanımımızla başlamış. Negatif bir tam sayının tek kuvvetlerinin değeri negatif, çift kuvvetlerin değeri ise pozitiftir demiş. 3 adımlı bir oyunumuz var. İlk olarak üslü ifadenin değerini buluyoruz. Eğer tabanımız negatifse sola, pozitifse sağa, sonucumuz negatifse aşağı, pozitifse yukarı gideceğimiz şekilde bir oyun tasarlanmış ve her seferinde tekrar A noktasından başlanacağımız söyleniyor. Arka arkaya 3 defa oynanacak bir oyunumuz var. İlk sayımıza bakalım. Eksi 3'ün karesi. Öncelikle tabanımız negatif olduğu için 3 birim sola gideceğiz. Sonucumuz artı 9 çıktığı içinse pozitiflerde 9 birim yukarı gidiyoruz. İlk hareketimiz A noktasından 3 sol, 9 yukarı. İkinci durumu inceleyelim. Sayımız 5 üzeri 1. Tabandaki sayımız pozitif, yani sağa gideceğiz. 5 sağ. Sonucumuz da 5 çıktı. Yine pozitif. Demek ki yukarı gideceğiz. 5 yukarı. Demek ki ikinci durumda A noktasından 5 sağ ve 5 yukarı hareketimiz var. Son durumu inceleyelim. Eksi 1 üzeri 5.
Tabanımız negatif olduğu için sola gideceğiz. Bir birim sol. Sonucumuz da yine eksi 1 çıktığı için negatif olduğundan aşağı ineceğiz ve 1 aşağı. Yine A noktasından başlıyoruz. A noktasından bir sola ve bir aşağı hareketimiz var. Şimdi bu üç durumu birleştirmemiz lazım. Bir kere aradığımız seçenekte 9 yukarı ve 5 yukarı seçeneklerimizin ayrıca bir aşağı seçeneğimizin olması gerekiyor. İncelersek burası 9 yukarıdır ama burası 1 yukarıdır. Dolayısıyla A seçeneği olmaz. İkinci durumda burası aşağı verilmiştir. 9 aşağıdır. B seçeneğinde iptal. C seçeneğinde 9 yukarı burası ve 5 yukarı burası olabilir. Ama bu sefer de yukarı verilmiş, oysa bizim A noktasına aşağı inmemiz gerekiyor bir birim. Bu da şuradaki çıkıntıdan dolayı olmaz. D seçeneği inceleyelim. 9 yukarı sol tarafta, 5 yukarı sağ tarafta ve 1 aşağı bu noktada verildiğine göre cevabımız D seçeneğidir. Bugünkü dersimiz burada bitmiştir çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.